Günaydın aşkım. Günaydın. Eloş daha uyumadı. Aa, kim? Amca.
Hemen amcasının eline, eline vurmak isteyen.
Amca. Nay ni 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 nam ni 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 nam ni ni nam ni ni nam ni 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 nam. <laughs> Abla gelmedi mi aşkım? Ela nerede Ela? Ya oturuş ne ya? Oturuş ne ya? Ah hadi gel. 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 Allah Allah Allah. Dikkat et düşeceksin ya. Dikkat et ya. Düşeceksin ya. Hanım kız. Ya. Çok mutluyum anne ya. Çok mutluyum ben ya. Dikkat et Allah. Aferin sana. Abla mı oldun sen aşkım? Abla mı oldun sen? <laughs> Aferin sana. Hanım kız. Evet, okula gideceğim ben de. Büyük kız olacağım, abla olacağım ben de. Ha? Herkese günaydın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu bir gün olsun. Günaydın Tayfun Bey.
Günaydın yenge.
Günaydın. <laughs> Merdiven başı gülleri oldular bunlar.
Günaydın.
<laughs> Bu merdiven başı gülü oldu ya. Merdiven başı kızı oldu. Eloş daha uyanmadı.
Merdivende bekliyoruz vallahi Miray düşmesin diye.
Bu erkenden kalkıyor. Aa, değil mi bekliyorsun aşkım merdivende? <laughs> Sen tatlı kız mısın ya? Hanım kız mısın?
Oyna hadi.
<laughs> Ay di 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 dem. Bak bak nasıl seviyor amcasını ya.
Allah'ım.
Çok seviyor.
Hemen gelir hemen.
<laughs> Ah ah ah.
Ne? Hadi ben gidiyorum Mira. Ben gidiyorum, bay bay. Bay bay. Görüşürüz.
Üzülüyor.
Bay bay.
Üzülüyor üzülüyor. Al amcası al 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 al. Üzülüyor amcası ya. Üzülüyor ya.
Şaka yaptım.
<laughs> Haydi sarılın birbirinize.
Sarıl. Sarıl amcaya. Sarıl.
Aferin bunlara. <laughs> Günaydın anneciğim. Ne yapıyoruz?
Günaydın.
Mutfağa gidiyoruz.
Hadi bakalım bugün bir şeyler yapalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Değişik bir şeyler bugün.
Öğlen oldu da acıktık artık.
<laughs>
Oo, kolay gelsin efendim, kolay gelsin.
Bugün
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz bugün? Hayırdır?
<laughs>
Bugün hem kolay hem lezzetli hem de her herkesin yapabileceği bir çılbır yapacağız.
çılbır. Biz
Ha.
Çılbır.
çılbırı normalde yoğurtsuz yapıyorduk. Bu sefer yoğurtlu yapacağız anne.
Bak, yoğurtlu yapacağız.
Sarımsaklı yoğurtlu. Ben şöyle tutayım.
Ha.
Bir de şöyle yaptılar.
Şöyle tutalım.
Nasıl yaptılar onlar internette ya?
Onu ha içine koy. Suyun içine ha.
Ha şöyle mi yapacağız?
Şöyle o pişecek. Ya dağılmaması için. Koy suyun içinde dursun.
Ha, bu, bu şekilde. Ha.
Şöyle dursun. Ondan sonra bırakıver. Tamam. İkincisini de de yapalım bak.
Suyun içine yumurtayı pişiriyoruz.
Ha.
Altını biraz açayım ben.
İçinde.
Tayfun yer misin?
Yenge pek yiyecek gibi bir şey durmuyor ama şu an.
<laughs> Tayfun ya.
Suyun içine değdir. Suyun içinde.
Ha.
Ha, bırak.
Haydi bakalım.
Ya kahvaltıyı boşa bekledik bence, aç
Şöyle.
Ya Tayfun ya niye alay
kaldık yine.
Ha.
ediyorsun?
Bak.
Hadi.
Çok lezzetli olacak. Koy. Kaynayacak. Ondan sonra.
Sarımsaklı yoğurdu dökeceğiz.
Ha.
Altına üstüne de tereyağı.
Burada sarımsaklı yoğurdu buraya koyacağız.
Sulu yumurta gibi bir şey Tayfun. Sen seversin.
Vallahi ben suyun içine yumurtayı kırıp attınız şu an. Ben,
O zaman sana kırmayayım.
<laughs>
ben, benimkini kim atın?
Sana yapmayayım o zaman.
Bana yapmayın.
Hadi bakalım.
Ben bakayım.
Vallahi öyle güzel oldu. İçi böyle kayısı kıvamı, dışı pişmiş.
Hadi bakalım. Bir pişsin bakalım görelim.
O zaman dört tane kırıyorum.
Yok beş, beş yap, beş.
<laughs> Hadi bakalım koyalım o zaman.
Yine beş olsun hadi. Hadi yine beş olsun. Ben...
Ee, çıkartıyoruz yumurtalarımızı. İçi kayısı kıvamında. Şöyle ikişer tane koyacağım. Üstüne de tereyağı.
Oo vallahi mis gibi.
Evet, tereyağımıza bakın şöyle bütüncü.
Alttaki sarımsaklı yoğurt.
Evet.
Tereyağı kaynıyor bir taraftan çısır çısır arkadaşlar.
Hmm.
Şuradan göstereyim. Anne onu kapat istersen.
Şöyle.
Çok kızarmasın.
Hemen onu da üstüne çıtır çıtır.
Oh. Vallahi çok güzel görünüyor kızlar.
Şunu da çıkartalım.
Anneciğim ellerine sağlık. Tayfun'a da mı yaptın?
Afiyet olsun.
Kıyamadın en sonunda.
Kıyamadım vallahi.
<laughs> Al bez.
Hemen.
Ay elini yakma anne.
Yok, yanmaz.
Annelerin eli nasıl yanmaz? Hep bu anneler böyledir zaten.
<laughs>
Elleri yanmaz.
Yanmaz, evet.
Düdüklüden korkmazlar.
Bakın.
Oh, oh.
Çıtır çıtır.
Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun.
Aa, misler gibi.
Bunun en sonunda üzerine biraz karabiber gezdirelim anne.
Karabiber artık nane koyan oluyor. Artık bilmiyorum.
Çok güzel görünüyor. Sizce nasıl olmuş kızlar? Siz yumurtalı böyle yoğurtlu mu yaparsınız? Ne oldu?
Şöyle.
Mama.
Hadi.
Hayriye abla yemeye başladın yine. Benden önce başladı bak.
Evet, yoğurt, yoğurtlara bakacağım hemen tadına.
Bak bakalım tadına. Karabiber de getirdim Tayfun. İstiyorsan karabiber de dökeyim.
Bir türlü alamadım. Hepsini alsam yesem olur mu acaba?
Ben zaten bunu çok severim.
Ye olur vallahi.
Harika.
Yiyebiliyorsan ye. <laughs> Ne diyorsun anne?
Ben zaten çok severim bunu. Çok güzel olmuş.
Ben de seviyorum ama ilk kez yoğurtlu deneyeceğim kızlar. Vallahi ben baktım bile tadına.
Evet, biz yoğurtsuz yaparız.
Biz yoğurtsuz yaparız. Geçen bir kere daha paylaşmıştım. Biz yoğurtlu yaparız diyen oldu. Ay Tayfun'un çok merak ediyorum tepkisini.
Yok, yoğurtlarını alayım. Vallahi ben de merak ediyorum.
Yoğurdunu aldın, yumurtasını almadın.
Yoğurtlu tantuni olsa daha iyi olur ama
Sen <laughs> Tamam, seni bugün tantuniciye götüreceğim.
tantuni diyemem. Ama bugün
Anne bugün tan...
Tantuni.
işlerim var ya.
Aa evde tantuni yapalım.
Bugün toplantımız var ya.
He, ben tantuninin ne olduğunu da bilmiyorum ki Allah.
Evde tantuni yapalım. Vallahi evde tantuni yapalım bugün.
Tantuni neydi?
Tamam buldum.
He.
Ha, tantuni mi?
Bugün evde.
Şey oluyor böyle e, yok etli.
Tavuklu. He.
<laughs> Tayfun ya.
<laughs>
Tavuklu mu?
Tavuk tavuk tavuk.
Et, etli küçük küçük parça parça et. Aşkım ben de buradayım. Bana da verin diyor ya.
Tantuni biliyorum da tam bilmiyorum.
Sabah çok erken kalktı bir kızlar.
Hatırlayamadım tam.
Bari. Bir dakika. Bari. Bir dakika nasıl?
Güzel. <laughs>
Bak karabiberle bak ekmekle yiyor. Güzel mi? E, yoğurdu yiyorsun sen şimdi.
Yumurtayı sevmiyorum ben.
Ya Allah Allah.
Yumurta yiyemem.
<laughs> Tamam o zaman şöyle yapıyoruz.
Ama tadı güzel olmuş. Tadı güzel olmuş.
Hı, değil mi? Afiyet olsun.
Başarılı yani.
Hadi bakalım afiyet olsun.
on üzerinden sekiz buçuk.
Sekiz buçuk.
Hadi bakalım.
Ben de beğendim. Yapanları. Günaydın.
Sarıl ablaya.
Ela.
Sarıl.
Ela. Allah.
Yavaş.
<laughs> Ela. Günaydın. Ela. Bini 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 bini. <laughs> Çok mu özledin kardeşin aşkım? Günaydın. Sen ne siniyorsun? Sakız mı buldun aşkım? Saçların çok güzel olmuş.
Allah'ım.
<laughs> Allah'ım Allah'ım bu ne güzellik.
Sarıl ablaya.
Ela bakayım saçlarına.
Ablaya sarıl. Sarıl ablaya.
Çok güzel.
Sarıl ablaya.
Öp kardeşin aşkım. Allah. Haydi bakalım. Ay çok tatlı bu çocuklar. <laughs> Çok tatlı bu çocuklar ya. Çok tatlılar ya. Ela gözlüğünü mü getirdin? Tak bakayım gözüne bakayım.
Ay çok güzel oldu Ela. Çok güzelci. <laughs>
Sana kakayım mı?
Sana da tak.
Ne?
Tak aşkım.
Onu bununla yemek.
Ha bununla yemeyeceğim. Tamam.
Bununla.
Bununla yiyeceğim.
Hayır ben sanıyorum.
Ha? Sen kendin. Kendin. Büyümüş görüyorsun ablası değil mi? Kendisi yiyormuş.
Evet.
Ha?
Aferin Ela'ya.
Ela sen büyüdün mü?
Hı hı.
Mamanı yiyor musun?
Evet.
Cicen mi?
Evet.
Nasıl kadar güzel?
Bak omleti de burada.
Tek içiyorum.
Omleti de burada. Omleti sıcak.
Tek içiyorum.
Ne istiyorsun?
Tek.
Tek de veririm tamam. Süper yap amcaya.
Güzel.
Süper.
Süper.
<laughs> Sevdin mi aşkım? Ela sana bir şey sorabilir miyim? Ma ha sıcak mı?
Yok.
Üfleyeyim biraz ona. Macun da vereyim mi sana? Ha ma bu patates.
Anne bu ne? Hı.
Am ham. Macun vereyim mi macun?
Öte.
<laughs> Am.
Üfleyecek soğudu zaten.
Hı?
Ha?
Soğudu, soğuk o.
Soğudu. Macununu vereyim mi Eloş? Ha? Ma Vay.
Bye bye.
Macunu deliyor macunu. Aç bakalım ben şunu.
Ama ben kendim dökeyim.
Kendin dökersin doğru. Annenin vermesi lazım.
Evet, anne, anne dökmez.
Am. Anne dökmez. Ham. Diyecek mi?
Az dökmedi.
Çok güzel. Süper yap amcaya.
Dökmedi.
Sen.
Süper.
Süper.
<laughs> Bak dökmedi. <laughs> Büyüyeceğiz değil mi aşkım? Çocuğuma kız olacağız, okula gideceğiz sonra anne. Aferin benim güzel kızıma.
Evet.
Hayır, bir daha.
Ne?
Abi uyuyacağım.
Abla olacaksın.
Yok.
Su mu istiyorsun? Aferin. Hanım kız.
Bir abla zaten.
Evet. İkinci kez abla.
Mira'nın ablası.
Ay nasıl bu abla olacak anne? İki tane abla olacak değil mi? İki tane abla olacak benim kızım. Aferin bu kıza. Ham. Abo. <laughs> Kızlar evet, çılbır normalde bir tık daha az pişmiş olması lazım ama ben hamile olduğum için az pişmiş yumurta tüketmem doğru değil. Özellikle gebelik dönemlerinde sizlere de e, bilgi vermek istedim buradan. Az pişmiş yumurta, çiğ et, e, ne bileyim az pişmiş e, salam, sosis gibi özellikle şarküteri ürünleri de çok fazla tüketmemek gerekiyor. Yani salam, sosis az pişmiş değil ama hani onların içerisinde de hamileler için uygun olmayan maddeler var. Ee, tabii ki dikkat etmek bu dönemde çok önemli. Bu süreci biz ne kadar sağlıklı atlatırsak bebeğimiz de o kadar sağlıklı oluyor. Ela, sana bir şey sorabilir miyim?
Hı? Yok.
Sen nereye gidiyorsun?
Çatıya gidiyorum.
<laughs> Taksiye gidiyorsun. Kimin yanına gideceksin peki?
Baba yanına.
Babayın yanına gideceksin. Ay ay ay. <laughs> Koşuya bakar mısınız? Eloş, yakalayacağım, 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 yakalayacağım. <laughs> Eline tutayım aşkım.
En
Aa, bebeğin de çok güzelmiş. Kimi aldı?
Ay bu da yok.
Aa, geldi taksi.
Ay.
Binelim mi?
Evet.
Evet. Haydi bakalım.
<laughs>
Arabayı Tayyar Bey aldığı için taksiyle gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım gel. Geldi taksi, binelim. Evet evet biziz. <laughs> Haydi bakalım gel. Gel gidelim.
Anne bak, tantuni tavuklu da yapılıyormuş. Gerçekten doğru biliyor musun?
Evet. <laughs>
Herkes yapmış, tavuklu da yapabilirsiniz, etli de diye.
He.
Bence deneyelim. Ben hiç yapmadım hayatımda. Bilmiyorum yapabilir miyim ama bence yaparız.
Ben de yapmadım. Onun bir özel tavası oluyor. Özlem şöyle saç tava gibi.
Saç tava gibi mi?
Evet.
Ama öyle tavamız yok anne.
Kuyruk yağıyla falan böyle kavruluyor.
Ela çok mutsuz arkada oturdu. Anneciğim tamam Ela. Tam alacağım kucağıma.
Yoksa lavaşa sarılıyor değil mi?
<laughs> Dudaklara bak. Tamam alacağım, ağlama.
Lavaşa sarılıyor.
Tut elimden. Tut elimden. Alacağım şimdi, tamam mı? <laughs> Öpücük yap teyzene. Alacağım şimdi kucağıma. Tamam, ben bu akşam bir deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi kliniğe geçiyoruz. Birkaç işim var orada. Tayyar Bey alırım. Eğer, eğer, eğer eve erken dönebilirsem bir denerim. Biliyorsunuz hani mutfakta yapamadığımız şeyleri de yapıyoruz. Ama oluyor ama olmuyor. Bir şekilde yeniyor. Ee, bir bakalım. Tarife bir bakayım. YouTube'da hatta bileniniz varsa daha önce yapanınız bana mutlaka yazın canlarım. Hani sizin e, böyle el lezzetinizin bir tarifi.
Nereye geldik biz? Nereye geldik? Aman aman aman.
İkna alacağız. <laughs> Eloş bay bay yap anneanneye.
He.
Bay bay.
Nereye binmiş benim kızım?
Bugün tantuni yapacağız anne. Hadi bakalım. Neydi malzemelerimiz?
Bakalım.
Domates, et, domates, maydanoz, biber var mıydı ki evde?
Kuşbaşı et, domates, yeş evet yeşil biber. Yeşil biber, bir de şey var. Soğan, kuru soğan.
Soğan, soğan, biber vardır da maydanoz sanki yoktu anne.
Heh. Heh.
Maydanoz, merhaba, kolay gelsin.
Bazısı sumak da alıyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Kuşbaşılık et, kuşbaşı et alacağız.
İnce doğrayabilirseniz seviniriz.
Neden kullanacaksınız? Tantuni yapacağız.
Tantuni yapacağız.
Ha, kuşbaşı değil o zaman. Değil mi?
Yok, kuşbaşı olmaz.
Ne? Kuşbaşı değilmiş anne.
Hı.
Teşekkürler. Merhabalar, sağ olun. Ne kadar alalım? Ne kadar yazıyor tarifte?
Altı kişilik yedi yüz gram dedi.
Kalkacağım.
Buraya mı oturacaksın? Tamam.
yedi yüz gram dedi, altı kişilik dedi.
Bir kilo alalım biz.
yüz elli gram olsa altı, dokuz yüz gram falan.
Biz bir kilo alalım. Tamam, bir kilo alalım. Evet, kızlar limonata aldık.
Anne bunu koy, bunu bunu koy.
Buraya koyabilir miyim? Tamam.
Hayır bunu koy.
<laughs> Tamam, maydanoz, soğanım, domatesim vardı yanı evde.
Bilmiyorum koy.
Heh, aferin. Anne aldın mı lavaşları?
Evet, üç tane yetmez diye iki paket aldım. Ee, lavaştan. Aslında evde de yapılabilir ama bu saatten sonra olmaz.
Onu biz yapamayız <laughs> bence peki.
Ben yaparım.
Çocukla lavaş mı yapalım? Hadi bakalım. Yani yap o zaman.
Yaparım ama boş ver şimdi.
Hadi bakalım.
Yufka ekmek.
Lavaşlar.
Hı.
Lavaşımız, etimizi de aldığımızdan sumak yok anne evde. Bir de sumak alalım.
Kuru yemiş. Kuru yemiş de kaldı aklım.
Annem kuru yemiş istiyor. <laughs> Hadi anne. Hadi Tayfun duymasın.
Tabii.
Ela, keyfin yerinde mi anneciğim?
Evet.
Rahat mısın? O ne şımarıklıklar ya. Hadi bakalım bir de şey alalım. Baharatımızı alalım anne. Sumak eksik evde.
Evet.
Size de güzel bir tarif olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun, afiyet olsun.
Çok sağ ol.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Çok da güzel doğramışlar ya. Ha koymayayım. Tamam, onu da alayım oradan.
Kavurabilirsiniz haşlamadan.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Vallahi kızlar ben et işinden çok fazla anlamayabilirim. İnşallah yumuşacık yaparım. Size de tarif vereceğim. Haydi Ela. Ne yapıyorsun? <laughs> Alo. Nasılsın? Mia nasılsın? İyi misin? Alo. Alo. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Orayı kapatmayı da öğrenmiş bak. İşi gücü yaramazlık bak.
Araba düşeceğim.
Bak. Düşme aşkım, dikkat et. Gel.
Anne buradayım.
Ha, gel buraya, gel otur kardeşinin yanına. Bakar mısınız oraya geri çıkacak şimdi. İşi gücü bu merdivenler ya. İşi gücü bu merdivenler bu kızın ya. Ha? Aa, kız çarpacaksın kendine şimdi. Mia. <laughs> Mia. Hanım kız. Heh, otur aşkım. Otur bak, kendine çarpacaksın şimdi oraya ama. Ha? Ha, ha, ha. <laughs> Alo yap. Nay ni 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 nam ni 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 nam ni ni nam ni ni nam ni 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 ni. Hanım kız. Sen yine lan. Ver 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 ver. Alo mu yapayım? Alo Mira nasılsın? Al sen de yap aşkım. Alo yap. Alo yap. Ha oraya otur aşkım. Ela Mira da oraya oturuyor. Bak çok seviyor oraya oturmayı. Bak. Aferin bu kıza <laughs> oturuşa bak ya. Heh. Oh çok tatlı. Oh. Alo yapıyor Mia.
Hadi düşeceğim.
E ya. Bak Mia'ya nasıl alo yapıyor. Alo.
Alo.
Öp kardeşini aşkım bir kere, öpmedim bugün. Öp. Alo. <laughs> Allah Allah. Yukarıdan bir güzellik mi geliyor yoksa? Yukarıdan bir güzellik. Lina nerede Lina? Nay ni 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 nam. Ay hiç bak oradan hiç ayrılmıyor. Görüyorsunuz değil mi bak? Ayaklarının altının pisi. <laughs> Çık. Geleceğim aşkım. Mama yapacağım size. Mira. Bak seni çağırıyor. Gel.
Özlemciğim epey oldu, pişti, yumuşacık pişti.
Oh oh etimiz pişti.
Üstünü aşacak kadar suyu koydum. Sonra iyice suyunu çektikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ve bir, bar, bir çay bardağı tekrar su koydum. Hemen bunu alalım lavaşımızı.
Evet. Bu ne, kırmızı biber mi koydun anne?
Bakın. Bu evet, toz kırmızı biber koydum.
Ha.
Hatta şöyle az bir şey de karıştırayım iyice.
Evet. Burada salata malzemeleri var.
Heh, burada salata malzemelerimiz var. Şöyle hemen salatayla.
Vallahi eline sağlık. Tantuni anne Mersin'e özgün bir şeymiş.
Evet.
Kuyruk yağı koyun diyen var, iç yağı koyun diyen var ama <laughs> bizimki birazcık böyle ev usulü oldu artık arkadaşlar.
Ay çok güzel. Çok güzel olur. Ev usulü oldu.
Bir dahakine lavaşı da kendimiz yapsak güzel olur.
Ha, iyice bunlar.
Ha, içine bastırıyoruz lavaşı.
Ha, lavaşı yağını alıyor.
Yağını alıyor.
Hemen şöyle koyalım.
Hadi bakalım anne.
Ay bu lavaş da biraz sanki bayatmış.
Evet, lavaşımız bay-, lavaşını niye dediler zaten şeyden almadınız.
Ha, bayatmış.
Evet, neden e, fırından almadınız demişler.
Nereden? Ay gerçekten ya.
Fırından alsak vallahi iyiymiş.
İlk önce şöyle etinden şöyle güzelce. Ondan sonra diğer malzemelerinden koyacağız ve dürümümüzü hazırlayacağız.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım şuna.
Abla ben ilk kez tantuni yiyeceğim anne.
Vallahi şöyle yapacağım, şöyle.
Daha önce hiç yememiştim de.
Ha, bu benim olsun. Hemen şuradan.
Bence kolay, pratik.
Pratik ve misafirlerinize. Bu tavuktan da yapılıyor Özlem.
Evet, tavuktan da yapılıyor.
Tavuktan da yapılıyor. Bu şeyinden, göğüsten. Şöyle bunu da koyalım.
Oh, bol soğanlı.
Heh, soğanlı.
Düreceğiz mi sonra annesi?
Az da tuz ekleyelim. Şöyle. Heh, hemen şöyle.
Oh, çok güzel görünüyor vallahi. Anne elini
Bakın vallahi renk cümbüşü.
güzel oldu anneciğim.
Hemen güzelcecik şöyle. Hmm. Bu hani diyorlar ya, ev yapımı çok güzel.
Ev yapımı. Gerçekten güzel oldu. Ben ilk kez deneyeceğim anne.
Hı.
Biraz şeyimiz bayatmış.
Vallahi o aldığımız yer işte öyleymiş de biz bizim bir suçumuz yok.
<laughs> Ne yapalım, böyle denk geldi. Hadi bakalım. Yiyenleri yapanları sizin için de fikir var. O da onun peşinden dolanıyor. Ha, ona bisküvi versin diye. Ne oldu? Sen ne istiyorsun ablamdan? Hadi gel isteyelim. Geliyoruz. Bak onun peşinden dolanıyor. Aşkım bir tane ver kardeşine lütfen. Bir tanecik. Bak gördün mü? Peşinden ayrılmıyor. Bisküvi verecek. Ama düştü. Düştü. <laughs> Mira çok tatlısın. Verdin mi bir tane aşkım? Aferin sana. Kardeşinle hep bölüş, tamam mı aşkım? Hiç ona ayırma. Ne yiyorsan ona da ver. Tamam mı aşkım? Ha? Ah, güzel mi? Sevdin mi de? <laughs> Sevince bak. Verdin mi kardeşine aşkım? Aferin sana. Verdin mi? Verene kadar peşinde dolandırdı. Verene kadar evin içinde. Şimdi o kalkacak, o da onun peşinden gidecek. Ha, ne yedin sen? Ne yedin Tombis? Mis gibi mi? Sana zararlı onlar ama.
Anam, anam, anam.
Aman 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 aman.
Kız, kız bu ne hal? Kız ağzın burnun battı işte. Anne bak, bak, bak.
Mama mio. Mama mio.
Babanın peşine koşuyor, bana mı koşuyor?
Teşekkür ederim. Ha? O benim mamanın peşinden koşuyor, bırakmıyor.
Babanın peşine koşuyor, bana koşuyor.
Ha?
Ben de bana koşuyor zannettim.
Hayır, bırakmıyor mamayı.
Oy, oy, oy yavrum, oy.
Ha? Bak. Bak. Öpü. Öpü.
Oh.
Öpü. Öpü. Oh, mis gibi kokular geliyor mu Tayyar Bey?
Özlem Hanım. Özlem Hanım güzel.
Ay nay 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 nay. Hop bidi hop.
Evet Özlem Hanım. Biraz döktük ama yere.
Bak bakalım tadına.
Bismillahirrahmanirrahim.
Etinden de al kaşık çatal.
Anne ya. Anne ekmek ye sadece ya.
Allah.
Ama ekmekli yerini yedin. Ben dedim ama Özlem.
<laughs> Evet, annem dedi bolca koy diye.
Bol koyalım dedim.
Bak.
Ha.
Ekmek şey diye bolca ben sana hazırladım bolca ekmek şeydi.
Yani ondan sonra.
Tayyar Bey şöyle oldu.
Etini bulana kadar ekmekten doyarım diye düşünüyorum ben.
Lavaşı, lavaşı
<laughs>
Lavaşını.
ya.
Ah, bol lavaş.
Annem.
O şu taraftan ısırsaydın keşke.
Hı hı.
Evet.
Kız dur, ancak da yapıyorlar.
Ah ah ah. Tayyar Bey baya, lavaşımız bayat çıktı. O yüzden
Aa, niye?
Lavaş bayağı çıktı.
evet. Bir de limon da koymak lazımmış. Yani herkes öyle yazmış. Limon koymak lazım diye.
Bilmiyorum.
Hmm.
<laughs> Bizden
Onu bilmiyorum. Bir de bir daha ısır, merak ettim şu eti.
Ete. Ete geldim anne.
pek, biz pek beceremedik.
<laughs> Ete geldi mi?
İki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Isır. He? Et pişmiş mi?
Güzel mi?
Hayır, onlar benim.
Et pişmemiş diyen var.
Et çok güzel pişti ya.
İyi mi? Hadi bakalım. Oh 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 yarasın. Karadut şurubu.
Hmm. Ha ben de içeceğim.
Ha, sen de mi içiyorsun aşkım?
<laughs> Ne?
Sen de mi içiyorsun? Ha? Ah mamam.
Duydum artık kola, fanta, paketli içecek bunlar hepsi artık hayatımızdan çıkıyor.
Evet. Biz bugün limonata aldık çocuklar seviyor diye ama sana yine karadut şurubu yaptım Tayyar Bey.
Hayır. Hem çocuklara hem bize her zaman doğal.
Doğal.
Evet.
Tamamen doğal kızlar.
Paketli ayran bile yok.
Evet Tayyar Bey.
Ayran kendi yap. Yoğurdun mayalı ayran
Bak bak uzanıyor, bak bak.
Yoğurdu mayalıyoruz.
yap.
Kendimiz mayalıyoruz yoğurdunu.
Evet.
Bak. <laughs> Mire'ye ver bakayım babası bir kere.
Anne.
Yiyesi var onun.
Koruyucu madde içermeyecek. Koruyucu madde içeren şeyleri kullanmayacağız.
Evet Tayyar Bey, kullanmamak lazım.
Boya.
Evet.
Sen boya da katıyorlar.
Boya içermeyecek. Sezon çocuk macunumuz koruyucu madde içermiyor. Yumuşan anlatın altmış derecede anne mikroorganizmalar ölüyor ve koruyucu madde yok, doğal bir ürün.
Evet. Şimdi eline sağlık, çok güzel olmuş.
Aa, yakalandık.
Çiğ köfteciyim diyor.
Yakalandık vallahi.
Böyle sarılır diyor. Bak gördün mü?
Nasıl? Pişmiş mi Tayfun?
Baktım storyleri hep yakmışsınız, yıkmışsınız ortalığı.
Pişmemiş demişler. <laughs> Ay Barış.
Ne oldu aşkım?
Ha, nasıl yapacağız?
Bak şöyle attık mı maydanozları üzerine?
Tamam. Tamam.
Şunu da şuradan aldık kaşığımıza.
Ha. Ay nasıl kucak istiyor bak.
Şunu da şuradan ettik.
Ne?
Nasıl bağırıyor, dur çekeceğim. Al anneannesi.
Tuzumuzu da atıyoruz şöyle.
Bak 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 bak.
Şöyle pamuk da tuzu. Ay ay ay.
Yalnız bize pişmemiş demişler. İçi öyle mi?
Ben kızarttım geldikten sonra. Vallahi kızarttım.
Ma <laughs> Hay bu ağzının tadını biliyor.
<laughs> Ne?
Ekmeğimizi de şöyle yapıyoruz.
Hadi bakalım. Bir de buna limon koyun demişler. Öyle bir şey var mı?
Mama.
Limon ben sevmiyorum.
Tantuniye.
Çiğ köfte de
Sevmiyorum.
Bakayım dur dur dur.
Çiğ köfte.
seviyorum sadece. Hı hı.
<laughs> Vallahi Tayfun iyi yedi.
Dolu.
Doğullar. Doğu değil o, çiğ köfteci.
Vallahi ben bilmem ki. Çiğ köfteci.
Hı hı.
<laughs> Vallahi.
Pişmemiş mi?
Yani sizin çektiğiniz pişmemiş de.
Ya Tayfun ya yedi kalır o kadar ya. O kadar ya.
Bak bak geldikten sonra kızarttım bak yaklaşın.
Vallahi kızartmış harbiden. Kızartmış. Ne oldu aşkım? Ha? Gülüşe bak.
Yiyecek misin? Ha?
Ha?
Mama diye
Ha.
Ha?
zaten. Bak bak.
Ha. Aha yedi vallahi.
Hmm.
Mama diye zaten.
Ha?
Cücen mi?
Maydanoz yok.
Ağaca bak nasıl kapatıyor. İlk defa ağzını kapattığını görüyoruz Mira'yı. <laughs> Ya, ya yerim seni Mira.
Mama diyor mama.
Yerim.
Çok güzel olmuş.
Tamam beğenmiş. Afiyet olsun. Ne yapalım?
Geçerli. on
<laughs>
Geçerli.
üzerinden sekiz buçuk sabah, bu sefer dokuza yakın.
Dokuz. <laughs> Hadi bak. O yumurtadan sen istedin diye yaptık.
Ona da bakar.
Sabah sen dedin tantuni diye.
Bunu mu? Ya çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. on üzerinden on. Hadi bugün.
Tamam hadi. <laughs> O zaman eltileri bekliyoruz. <laughs> Ya buraya gelmesin Tayfun.
Nereye? Buraya mı?
Buraya gelmesin. Hadi bakalım. Nem nem.
Gel.
Nem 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 nem. Bak amcası bizden ayrılmaz.
Nam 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 nam.
Hanım kız.
Al.
Ağzını açtı bak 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 bak.
<laughs> Yiyecek. Ondan sonra kapatıyor ağzını.
Al.
<laughs> Yine bugün ne kadar ödev yaptık anneciğim?
Tamam.
Bir, iki,
Annesi.
dört, beş, altı, yedi,
Vallahi seneye okulu değiştireceğim. Gerçekten.
<laughs> Öyle deme hayatım. Niye öyle diyorsun?
Vallahi değiştireceğim. Yani bu kadar ödev veriliyor mu ya?
Öyle deme. Merak ediyorum diğer çocuk...
Ya bu çocukların zamanında ihtiyacı var o zaman yani.
yedi.
Çocuk iki saat ödevle uğraşıyor.
Yedi tane.
Yani okul
Ama ben geçen biriyle karşılaştım, hiç ödev vermiyorlarmış. Ev ödevi yokmuş.
farklı okul ekolleri var. Yani e, bu okul
On ödev yaptım, on tane.
Aferin. Olsun aşkım, yapılabilir.
böyle bir okul.
Ödev verince öğretmen yapılabilir.
Bugün ödevim vardı, bir de yarın ödevim vardı.
Ben
Evet anne.
Çünkü yarın birileri gelemez diye.
Evet. Evet anneciğim.
Özlem Hanım. Gerçekten seneye ben plan yapacağım ve okulu değiştirmeyi düşünüyorum.
Sen bilirsin Tayyar Bey.
Yani bunu bir konu taka değişmez. Okulun ekolü maalesef bu. Ama yani çocukların zamana ihtiyacı var.
Ama öyle yapması şart.
Oynamak ya ihtiyacı var.
Şimdi <laughs> ağlayacaksın şimdi Lina'yı.
Okul, okul, okul yani ders, ders, ders.
Konuşuruz sonra.
Zaten okulda yoğun, evde ders. Bu çocuklar ne yapacak sevgilim?
Marco's mom asks if we'd like to eat lunch. Yes, please, we say.
What the child after once meeting?
We help her make.
Sen gibi olmasın ya. Ha, mamam yedin mi? Ha, mamam yedin mi?
Karnı doydu.
Ha?
Doydu karnı.
Oh, çok güzel ciciler giymiş.
Evet.
Diki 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 diki. Diki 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 diki. Ham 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 ham. Mira. Güzel mi aşkım mamam? Güzel mi? Sevdin mi? Evet sevdim. Çok güzel. Bak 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 bak. Hmm, hmm. Çok güzel. Ham. Ham. Aferin bu kıza. Ham. Onu da ham yap. Ham. Aferin bu kıza. Güzel mi annem? <laughs> Aferin annem. Ha, hepsini al. Hepsini al. Çok güzel. Aferin. Mama. O ayaklar ne o ayaklar. Ah. Ah.
<laughs> Bak bak bak. Anneanneye götür o da anne onu. Al anneanneye ver bunu hadi. Al bunu anneanneye ver. Anneanneye götür. Ha? Anneanneye götür anneanneye. Anneannesi ver de. Hadi git anneanneye ver. Git anneanneye onu ver. Bak bak bak. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Geç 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 ulan ha. Geç. Anneanneye ver onu. Anneanneye. Ne? Babaya mı gördü? Babaya ver onu babaya.
Öpücük.
Babaya ver.
Öpücük.
Hadi. Armudu babaya ver. Al yerden babaya ver.
Bu tatlılık.
Al yerden aşkım.
Bu tatlılık.
Al.
Nereden geliyor bu tatlılık ya? He?
Gel al yerden babaya ver. Al bunu babaya ver. Al. Al babaya ver bunu. Al. Al babaya ver. Ver babaya. Allah düştü. <laughs> Kendisi yiyor ya.